Merhaba. Bir önceki çalışmamızda ben derleyici ve yorumlayıcıdan bahsetmiştim ama tam olarak anlatmamıştım. Daha sonra anlatacağım demiştim. Şimdi derleyici yani compiler ve yorumlayıcı interpreter. Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi ikisinden de Java üzerinde bahsedeceğim. Çünkü hem biz bunu aslında yaptık hem de Java ikisini de kullandığı için daha iyi anlaşılması açısından bundan bahsedeceğim. Aslında zaten mantığını anlatmıştım. Ama şimdi detaylı bir şekilde gireceğim. Şimdi Java derleyicisi Java. Aslında biz bunu ne yaptık burada? Hatırlarsanız ilk kodumuzu yazdığımızda, programımızı yazdığımızda biz bunu komut sisteminde derledik ve çalıştırdık, yorumladık. Java derleyicimiz bizim javac. Bu ne yapıyor? Nokta Java uzantılı kaynak dosyasını, nokta değil, virgül değil, nokta Java uzantılı kaynak dosyasını alıyor. Nokta class uzantılı byte koda çeviriyor. Byte koda dönüştürüyor. Derleyiciler tüm kodu tarar. Tüm kodu tarar. Bütün olarak işler. Tüm kaynak kod tarandıktan sonra hata mesajı veriyor. Yani tüm kodu tarıyor, en son hata mesajı veriyor. Bu yüzden hata ayıklamak zordur derleyicide. Şimdi geliyorum yorumlayıcıya. Bizim Java yorumlayıcımızın ismi, yani Java yorumlayıcısı Java, yine adı Java. Hatta yine bunu yaptık. Sonrasında Java dedik. Komut isteminde biz kodumuzu derledikten sonra bir de yorumladık, çalıştırdık. Bu kodu satır satır işler. Herhangi bir hatada programı durdurur. Herhangi bir hatada programı durdurur. Bu yüzden hata ayıklamak kolaydır. Yani derleyiciye göre yorumlayıcıda hata ayıklamak daha kolaydır. Şimdi Java yorumlayıcısı ne yapıyor aslında? Nokta class uzantılı bizim byte kodumuz vardı. Bu byte kod dosyasını Ne yapıyor? Alıyor, JVM üzerinde çalıştırıyor, yorumluyor. JVM'de yorumluyor. Ondan sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Makine diline, makine koduna dönüştürüyor. Bu makine kodunda daha önce anlattığım gibi bizim işlemcimiz anlayabiliyor. Ana makinemizdeki işlemcimiz anlayabiliyor. Makine kodunu değiştiriyor. Yani ne yapmış oluyor? Class uzantılı byte dosyasını, byte code dosyasını ne yapıyor? Nokta exe uzantılı nokta exe uzantılı, yani bu exe nereden geliyor? Executable, yani çalıştırılabilir demek bu. Nokta exe uzantılı dosyaya makine kodu ya da şöyle yazayım. Machine code file. Yani makine kodu dosyasına dönüştürüyor. Exe'nin de çalıştırılabilir demek olduğunu burada gösterdim. Yani aslında ne olmuş oluyor? Benim en baştan alırsak derleyicim Java uzantılı kaynak dosyasını class uzantılı byte kod dosyasına çeviriyor. Ondan sonra benim yorumlayıcım ne yapıyor? Nokta class uzantılı bytecode dosyasını JVM üzerinde yorumluyor. Sonrasında bilgisayarın CPU'sunun anlayacağı şekilde, işlemcisinin anlayacağı şekilde, yani ana makinenin, JVM'nin değil de sanal makinenin değil de ana makinenin anlayacağı şekilde makine koduna dönüştürüyor ve bu makine kodları da exe uzantılı dosyalar olmuş oluyor. Yani çalıştırılabilir dosyaları, çalıştırılabilir uzantılı dosyaları bizim ana makinemiz çalıştırıyor sadece. Evet, bu konuda bu şekilde. Teşekkürler dinlediğiniz için. Hoşça kalın.